Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford CMAX 2017 model TİTANYUMX arkadaşlar. Şiar abimizin aracı, kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikler aracımıza kazandırmış olduk. Korna selamlamamız var aracımızda arkadaşlar. Bunu yapmış olduk, aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar alarm özelliği. Aracımı kilitledim. Korna selamlamayla uğurladı. Biri gelir maymuncukla kapıyı açtığı anda veya çilingirci gibi hırsızlar var, rahatlıkla açabiliyorlar. Aç abi içeriden. Bu şekilde alarm devreye giriyor. Ben hemen kapattım da kimse rahatsız olmasın diye. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz cam süremizi 6 saniye kapatma arkadaşlar. Bu da kumanda pili bitsin diye yapılan bir işlem. Önce bir kodlasın arkadaşlar camlarımızı. İndirirken bir saniye ayarladım. Bir saniyede iner. Kaldırırken standart 6 saniye arkadaşlar. Aracımızda bekliyor, bekliyor, yeni kaldırıyor. Sadece 2017 ve 18'de indirmede düşürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat oluyor. Hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. 120 km sesli ikaz, ani durum ve kaza anında dörtlü yakma, hız engelli 240 yaptık arkadaşlar. Aracımızda ST logo performans olarak bir karşılamamız var. Kapımızı örtüyorum. Bura geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 numara bir karşılama ekranımız oldu. CMAX aracımızda bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz pusulamız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pusula K şeklinde kuzey olarak bu şekilde pusula verdi. Kapalıydı, bunu da yapmış oldum. Bir diğer özellik arkadaşlar sesli klima kontrol. Klima
Lütfen sıcaklığı söyleyin.
18 derece.
Sıcaklığı 18 dereceye ayarlıyor.
Arkadaşlar klimamızı artık araç sürüş esnasında klimaya bakmadan önünüze bakarak bu şekilde klimanızı istediğiniz ayara getirebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz buradan klima menüsü sekmesi geldi. Bunu da ekledik. Buradan klima menümüzü görebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar ekranımız 3.4 3.4 22.200 son seviye arkadaşlar. 2023 model son sürümlerden bir tanesini getirdik aracımızı. Bir diğer özelliğimiz ST logo Sport modu ESP menüydü.
Ayarlar, sürücü destek, ESP menü, Sport modu arkadaşlar. Bu şekilde aracımızda artık çekiş kontrolünü kapatır ve beyin sport modu devreye alır. Size arabayı bırakır patinaj atmak için karda, kampta, karda, çamurda bir yerde kaldığınızda bu şekilde devreye alırsınız. Gerçek ismi budur arkadaşlar. Çekiş kontrolün. Bir diğer özelliğimiz araçta olan alarm özelliği arkadaşlar. Alarm sistemimiz orijinalde var. Kapalıydı. Bunu getirmiş olduk. Aracımıza kazandırmış olduk. Abimizin aracına kazandırdığımız özelliklerden. Bir diğer özelliğimiz ağlayan sileceğimiz var arkadaşlar. Camımızı sildik. Yıkadık. Kurulama diyebiliriz arkadaşlar. Cam durduktan sonra, silme işlemi durduktan sonra 4 saniye sonra komut verdim. Bir daha silip kurulama, rüzgar vurup bir müddet sonra geri bir kurulama geçmesi arkadaşlar. Yapmış olduk aracımızda bunu da. Bir diğer özelliğimiz video oynatma özelliği. Burada artık tıklıyorum. Ekranımızda artık video izleyebiliriz arkadaşlar. Uzun yolculuklarda veya bir tarafa çektiğinizde arkadaşlar. Telif hakkı yememek için ses açmıyorum. Ses kalitemiz, her şey çok güzel. Diğer videoya geçiyorum. Aracımıza bunları yaptık arkadaşlar. Aklıma gelebilen özellikleri söyledim. Buradan klimayı kapatayım. Yapmayı düşünen arkadaşları yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana ve birçok şehirde şubemiz mevcuttur. Şiar abimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. En çok beğendiğin abi özellik hangisi oldu?
Abi klima, ses, alarm çok iyi oldu. Ben de bizim oturduğumuz mahalle pek tenha değil. Hırsızlık olayı çok olduğu için güvenlik açısından da çok iyi oldu. Ondan sonra söyleyeyim size geç de çok oldu. Bizim biliyorsun bazen arsa alım satım uğraştığım için orada çok yağmur yağıyor, seliyor, şöyle oluyor, durulama olayı çok iyi oldu. Yani gayet istediğim gibi oldu.
Aynen.
Teşekkürler.
Tavsiye eder misin abi?
Tabii ki. Eşe dost.
Şiar abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımız bizimle irtibata geçebilirler. Yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi arkadaşlar. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.